Bu mübarek elini öpeyim şöyle.
Oturuyorum. Ha?
Elini öpeyim şöyle mübarek elini.
Sağ ol. Allah razı olsun.
İyi misin? He?
Çok şükür iyiyim.
Allah seni de bizlere bağışlasın seni.
Sen nasılsın?
Sen sağlıklı ol.
Sağ ol.
Tamam sen beni tanıyabildin mi?
Ha?
Ben kimim?
Bilmem.
Aa, Şenol. Şenol.
Kerem mi?
Şenol, Şenol.
Ha Serhan.
Ha, çalışıyordum ya dükkanda.
Aa. Aha.
O Şenol.
Tamam sağ ol.
İyi, iyisin deme sen de sağ ol.
Onu
İyisin deme. İyi ya aman.
iyiyim şükür. Sen iyisin değil mi?
Şükür şükür ben de iyiyim. Hadi seni indireceğiz.
Sağ ol.
Dükkana gireceksin. Şimdi orada oturacaksın. Hadi.
Ay sağ ol.
Sen gel böyle koluma tutun böyle. Tamam. Ayaklarını böyle yavaş yavaş bu tarafa çevir.
E ne mi?
Ha, ineceğiz ineceğiz. Sen gel bana destek al sen benden. Yavaş ayağını yavaş. Heh, yavaş hadi bismillah. Heh.
Ha.
Maşallah maşallah.
Endim, endim, endim.
Ma gel bakalım gel. Gel bakalım.
Nereye gidiyorum?
Gel şimdi döneceğiz böyle. Ya dur dur. Buradan çıkar mı?
Dur bunu kapatayım.
Çıkabilir mi buradan?
He?
Kaldırımdan çıkar mı yoksa?
Çıkar çıkar.
Ha gel böyle böyle. Şimdi böyle geri döneceğiz.
Sen sen sadece elinden tutma o tutsun elinden.
Tamam sen beni tut. Gel böyle dön şimdi. Babaanne gel böyle. Heh. Gel bakalım. Ah, bismillah. Hadi bakalım maşallah. Olmadı ki böyle. Dur ben öne geçeyim bir dakika.
Sen öne geç canım.
Bir dakika ben öne geçeyim. Heh gel şimdi. Gel. Yavaş. Yavaş. Bak burada kaldırım var, tümsek var. Görüyorsun değil mi? Ah maşallah. Tamam.
Ha, o tutunsun sen tutma sakın.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tutuyor o zaman.
O kemikleri ince çünkü.
Evet. Aa.
Babaanne nereye geldin?
Nereye gittim ben?
Ya kafayı kaldır bak ne var burada? Deva var ne?
Bilmem ki.
Sen
E, senin işine mi?
Aynen bak ne güzel biliyor görüyor musun? Benim işi diyor.
Aha.
İş yeri.
İşine
Büyük patron geldi.
En büyük patron. Heh.
He, yavaş.
Tamam. Maşallah. Hava da serinledi.
He, bugün serin.
Yani. Bak burada tümsek var babaanne.
Ha?
Tümsek var. Heh, tamam. Dur. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Girdik dükkana.
He.
Size babaanneyi getirdik.
Büyük patron koltuğa otursun.
Gel.
Geldim.
Senin
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk Murat.
patron kol, büyük patronun koltuğu burada. Gel.
Murat Bey burada mı?
Ha, bakkala gitti o.
Gel. Büyük patron koltuğu burada. Gel. Gel böyle. Otur sen. Şöyle. Heh, otur. Tamam.
Ha.
Biraz geriye kayabilecek misin?
Nasılsın?
Böyle iyi misin? Ar- İyi tamam.
İyiyim böyle. İyiyim.
Hadi bakalım.
Bak.